I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
Evet, herkese merhaba, ben Yağız. Bugün sizlerle e, yeni bir oyuncak tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Kaç günden beri video gelmiyordu ve bunu e, şey yapmak için şey yapmak için ve kendimi video çektirmek için affetmeme karşılık bir video çekeceğim bugün sizlere. E, bugün mikrofonum yok. Evet, bakın yok. Tarayın beni, tarayın. Taradınız. Ee, arkadaşlar bugünkü size tanıtacağım ismin adını hepiniz biliyorsunuz. Zaten her gün ben her gün ben aman aman boş ver. Zaten tanıtacağımın ismin adını hepiniz çok seversiniz. Sevenleriniz de var tabii. İşte tanıtacağımın tanıtacağım tam ismin adı dur. Tadan. John Cena. Da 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 da. Shadow. You can see me my time. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, göstereyim hadi size. Saçım bok ve oldu. John Cena'cığım, şu anda sen video çekiliyorsun. Ne hissediyorsun? Bak, tamam mı? Ben John Cena'yım. Seni öldüreceğim. Vay salak, öldürdü. Evet arkadaşlar, ee, tanıtacağım siz John Cena'nın maketini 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 mi? Maket John Cena maketi vardır değil mi? Kitabı oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, e, önceki sefer biliyorsunuz C M Punk'ı tanıtmıştım. Bu sefer de John Cena'yı tanıtacağım. Bana pis pis öyle bakma John Cena. E, ben bunu çok önce önce zaman önce zaman önce almıştım. Önce zaman önce ne arkadaşlar? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Lütfen. C M Punk tanıtmıştım arkadaşlar önceki daha önceki zamanlarda. Şimdi John Cena'yı tanıtacağım. Evet, başlayalım. Arkadaşlar C M Punk neler oynadı? Videoya gitmek isteyenler tam şuraya demeyeceğim. Çünkü ee, kanalımda var video. İlk video yüklediğim tarih. E, John Cena arkadaşlar böyle eli oynamıyor. Oynuyor ama ikisi birden oynuyor böyle gördüğünüz gibi. Şık. Oh. Kafası yana çevirebiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya bakıyor. Buraya bakıyor. Bana bak.
Ben bunu çok önce zaman almıştım söylediğim gibi. Zaten daha saçı yok, daha hiçbir şey yok. Pantolonunu çok şeyden yapmışlar. Çok güzel yapmışlar yani. Kemeri falan var. Bileklikler falan mükemmel. Ayakkabısı da şöylemesine. Böyle beyaz siyah. Normal bakış bakış açısı böyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Ayakları bir dakika. Şöyle alayım, tamam. Tamam, böyle iyi. Ayakları böyle arkadaşlar. Saçı daha o zamanlar herhalde yoktu. Çünkü de yapmamışlar ama var yani şöyle saçı. Benim saçım var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar John Cena böyle böyle ayakları böyle var. Ayakları var mı? Evet var. <laughs> Neyse arkadaşlar, John Cena'yı göstermiş oldum. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bugün sizlere John Cena'yı tanıttım. Çok uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, üstelik e, üstelik üstelik bu video sizin kalbinizi açmış olur. Bugün belki video çekerim, belki çekemem. Söylediğim gibi e, bu videoyu hemen atacağım sizler için. Bu videoyu hemen atacağım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Öncelik abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.